Herkese merhabalar, selamlar değerli üyeler. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Geçtiğimiz hafta kapılarımızı açtık. Gelen hobicilerimize teşekkür ediyoruz. Şehir dışından gelenler oldu, yurt dışından gelenler oldu. Bu yüzden çok mutluyuz ama gelmeyenler veyahut da gelemeyenler için hafta sonuna hepinizi bekliyorum. Davetlimsiniz, haberiniz olsun. Bu arada Baktomix'e göstermiş olduğunuz ilgiden ötürü çok teşekkür ediyorum. Kısaca Baktomix'le alakalı bir bilgi paylaşacağım. Akvaryumlarımız niye bu kadar berrak? Balıklarımız niye bu kadar sağlıklı? Baktomix'e borçluyum bunları. Sebebiyeti şu: Baktomix nehirleri, gölleri, dereleri kirli olan ülkelerde nehirlere, göllere, derelere katılıyor. Çünkü içerisinde Lactobacillus bakterisi var ve Lactobacillus bakterileri zararlı parazit ve zararlı bakterilerle besleniyor. Böylelikle yaşamsal döngü sağlıklı bir şekilde artıyor. Bir nebze biyolojik olarak arıtma sağlanıyor. Sizler de Baktomix'i akvaryumlarınızda kullandığınız zaman biyolojik arıtmanızı sağlamış oluyorsunuz. Balıklarda üremeyi arttırıyor dedik. Bunun haricinde balıkların renk pigmentlerini canlandırıyor. Yaşamsal döngü yükseliyor efendim. Sipariş vermek isteyenler açıklamalar kısmında WhatsApp hattımızı paylaşacağım. Oradan bizlere ulaşabilirsiniz. Şehir dışı gönderimi var mı diye soranlar var. Şehir dışı gönderimimiz söz konusu, bütün illere gönderim yapıyoruz. Ve karşımızda albino grasakiler, Malawi özel türleri efendim. Sen ne yapıyorsun? Allah aşkına sen ne yapıyorsun?
Ben ne yapayım?
Bu nedir? Burada ne var?
Burada flowerhorn yavrularımız var.
Evet.
Onlara Artemia veriyorum.
Bunlara Artemia veriyorsun.
Evet. Birazdan da lepisteslere geçeceğim.
Bakabilir miyim Artemia'ya?
Tabii.
Abi bu elindeki nedir? Allah aşkına dur, odaklamıyor.
Abi Artemia süzgeci almadın bize. Biz de böyle bir çözüm bulduk.
Evet.
Ne yapalım?
Artemia süzgeci oğlum, deli misiniz siz? Rezil kepaze ediyorsunuz bizi ya.
Abi ben sana kaç defa söylüyorum, hep unutuyorsun yani bütün gün.
Tamam, yarın sana arkadaşlar Artemia süzgecimiz yok. Sevgili Poyraz'a Artemia süzgeci hediye etmek isteyenler akvaryum kulübüne uğrayabilirler.
Söz mü?
Garibim gitmiş tülbent almış. Tülbentte Artemia ayıklıyor. Balıklara veriyor. Bu arada Artemialarımızı şöyle gösterelim. Yani Artemia yiyecek boydaki bütün balıklarımızı Artemia ile besliyoruz. Öyle malzemeden kaçmıyoruz. Haberiniz olsun. Bunlar yemez değil mi Artemia? Çok büyük bunlar.
Yok, onlar artık bayağı geçtiler Artemia'yı.
Bunlar artık bizi yiyecek boyuttalar. Malawi özel tür albino grasakiler çok fazla ilgi gördüler. Koloni koloni veriyoruz. Bir erkek üç dişi olarak sizlere sunabiliriz. Haberiniz olsun. Ve çok sevimli balıklar. Karma Malawi ciklet tankında bu balıkları besleyebilirsiniz. 26-28 santigrat derece su sıcaklığı seviyorlar. Ayrıca bitkisel ağırlıklı besleniyorlar, bilginize. Şimdi diğer türlere geçeceğiz. Hemen diğer türlere gidiyoruz. Ve. Efendim burada yine albino grasaki yavrularımız var.
Hemen akabinde Sarı İmparator yavruları var. Sıfırdan Malawi tankı kuracak olan bütün arkadaşlarımıza buradan seslenelim. Bu balıkların büyük boyları birazcık tuzlu. O yüzden yavrudan büyütmekte fayda var. Şu anda Artemia ziyafeti çekiyorlar gördüğünüz gibi. Afiyet olsun gençler. Afiyet olsun çocuklar. Çok sevimliler. Malawi özel tür büyütmek isteyen, üretmek isteyen kimler varsa yavrudan büyütmek isteyenler özellikle Akvaryum Kulübü'ne uğrayabilirler. Şehir dışı gönderim bir kez daha hatırlatıyorum. Var abi, var. Hemen alt tarafta Kenya yavrularımız var. Yine Malawi özel tür ciklet serilerinden. Verdim mi Artemyalarını? Daha görmediler.
Verdim de henüz görmediler. Sen yaklaşınca
Ben eğildim ya, benden tırstılar çocuklar. Allah aşkına şu tülbent var ya, fenomen olacak yemin ediyorum bak.
hep senin yüzünden.
Yiyin! Afiyet olsun.
Her gün unutuyorsun abi.
Yumulun. Vallahi her gün çocuğa Artemia süzgeci almayı unutuyorum. Eksiğimiz yok diyoruz ama bak Artemia süzgeci eksik olarak karşımızda. Yiyin yiyin yiyin. Korku. Bak, bunlar var ya, ben geçen gün yine verdim bunlara Artemia. İlk etapta Artemia'dan korkuyorlar, sonra saldırıyorlar. Burada da Kenya yavruları var. Hemen akabinde ben bunun adını söyleyemiyorum. Ne abi bu?
Saulosi.
Saulosi yavruları ve Tumbi West yavrularımız burada söz konusu. Ve sıfırdan Malawi tankı kuracak olan kimler varsa çok büyük avantajlısınız. Çünkü bu balıkların dediğim gibi damızlık boyları oldukça tuzlu, doğru mu?
Evet, biraz pahalı evet.
Birazcık pahalı. Bunun için Akvaryum Kulübü'ne uğrayabilirsiniz. Ve diğer türler. İşte damızlık eş meleklerimiz buradalar. Çok sağlıklılar. Gördüğünüz gibi birbirlerini kovalıyorlar. Bunların eşleşme dönemi. Bunları ayıralım abi. Yumurta alalım bunlardan.
Alalım.
Hakikaten. Haftada bir yumurta veriyor değil mi bunlar?
Evet, ortalama her hafta döker onlar.
Her hafta döküyorlar. Ama kalabalık oldukları için yiyorlar. Bunları tek tek ayıracağız. Lan oğlum şşt, sakin ol şampiyon, sakin ol şampiyon. Hemen altta daniyolar. Bunlar rengarenkler. Evet, böyle daha güzel oldu. Daniolarımız gördüğünüz gibi ve transgenetik tetralar. Pırıl pırıl parlamaktalar şu anda. Artemia veriyor muyuz bunlara?
Tabii ki.
Bunlara bir Artemia ziyafeti çektirelim mi?
Çektirelim. Ama beni biraz beklemen lazım.
Tamam. Tamam, seni beklerim ben.
Çünkü tülümdeki artemiyalar bitti.
Tülündeki artemiaları, basmasındaki artemiaları bitmiş. Bekliyoruz seni. Ve tetrazonlar.
Arkadaşlar Moli tankımız yeni sahiplerini bekliyorlar. Hepsi de çok hareketli, çok canlılar. Harikalar ya. Şunların güzelliğine baksana. Ulan var ya, yemin ediyorum yerim sizi. Bayağı da büyükler ha. Görüyorsun. Maşallah. Arkadaşlar maşallah esirgemeyin. Getirdin mi Artemia'ları?
Getirdim.
Vay be. Bakar mısın Artemia'ya? Tülbent'te Artemia.
Bakar mısın tülbente? <laughs>
Bak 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 şuna, bak şuna, bak bak bak. Şimdi hemen bu canavarlara bir Artemia ziyafeti çektirelim. Ver babacığım. Artemia'mız var, süzgecimiz yok. Yumulun çocuklar, saldırın. Tetrazonlar. Onlar hani bana hani bana demezler mi?
Derler vallahi.
Onlara da verelim.
Canları çekmesin. Komşuda pişip bunlara düşmezse olmaz.
Şişme olur, şişme olur.
Birazdan burada sıkıntı çıkacak. Onları bir görsünler de.
Birazdan bunlar çok fenalar. Bunlar çok fenalar. Şöyle bir görmeleri yeterli değil mi?
Işıktan dolayı şu an bir anda tutunca gözleri alıyor.
Evet. Arkadaşlar burada çok harika bir ziyafet var. Canım çekti lan.
Aç ağzını abi, bir kaşık da sana şey yapayım.
Yok ben istemiyorum.
Şifa niyetine.
Ben istemiyorum katı suretle.
Tamam o zaman.
Tülbentte Artemia sevmiyorum. Tabakta getir bana. Şimdi bunlar kokusunu aldılar. Tetrazonlar. Bak hala farkında değiller biliyor musun? O ne lan diyorlar. Oğlum yiyin işte, Artemia verdik. Bak herkese vermeyiz ha. Bunlar şaşırdı.
Birkaç tanesi fark etti orada da.
Tamam tamam başlıyoruz başlıyoruz ve 3, 2, 1 işte gördüğünüz gibi.
Biri, evet.
Bunların bu hallerine hastayım biliyor musun? Biraz geç oldu. Bunlar uykudan uyandılar.
Bunlar mini piranalar ya. Şöyle biraz daha Artemia verelim.
Mini aynen öyle kardeş. Aynen öyle kardeş. Arkadaşlar damızlık boy platiler elim çarptı. Görüyorsunuz. Boyları çok iyi durumda. Birbirlerini kovalıyorlar. Gelin çocuklar gelin. Gelin çocuklar gelin. Oldukça da sağlıklılar. İl dışı gönderim var mı abi? Var arkadaşlar. Gelin bakın gelin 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 bak. Kaçtılar oraya az önce. Renkleri görüyor musunuz? Işıl ışıl pırıl pırıl tertemiz. Ve diğer türler.
Arkadaşlar burada özel tür lepistesler var. Yani özel tür dediğim Sri Lanka ithal lepistesler. Renkler oldukça canlı. Şöyle göstereceğim. Hepiniz canı gönülden yakından izleyin diye. Görüyorsunuz pırıl pırıllar. Çok da sağlıklılar. Bunları verdik mi Artemia?
Tabii.
Verdik. Az önce bunları Artemia verilmiş. Burada koyu meleklerimiz var. Yeni sahipleri de sizleri bekliyorlar. Yani bu hafta sonu buraya gelmenizi rica ediyorum. Gelin burada neler yapıyoruz görün arkadaşlar. V. Arkadaşlar burada harika betalar var görüyorsunuz. Bunlar fil kulak Halfmoon beta. Bu da dişisi. Köpük diziler. Bunları bir şekilde üretmeye çalışacağız. Fil kulak Halfmoon az önce bunlara da Artemia verildi. Çok güzeller. Şuna bakar mısın bak. Çocuğum, çocuğum, çocuğum. Dişileri de üstte. Ben kaliteli tür beta istiyorum diyen kimler varsa buyursunlar gelsinler efendim. Fil kulak, Halfmoon beta. Bak bak dişisinin yanına gitti bak, gel buraya gel. Oğlum artist, bana artist yapıyor bak. Aa, baba neler yapıyor. Bir salsam var ya, bir salsam. Bak köpükleri de dizmiş yukarıya. Bunları eşleşirken çekmek lazım. Niye odaklamıyor?
Denk gelirse kesinlikle alırım videoya.
Evet, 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 evet. O şunun güzelliğine bakar mısın? Şunun güzel. Maşallah, maşallah. Arkadaşlar maşallah esirgemeyin. Arkadaşlar pufferlarımız. Şöyle gösterelim. Kaçma, kaçma. Gel buraya. Oldukça vahşi ve etçiller. Hatta birbirlerine bile saldırabiliyorlar. Gelin buraya, gelin buraya. Kaçmayın çocuklar, kaçmayın, kaçmayın. Puffer severler akvaryum kulübüne davetlisiniz. Burada da neonlarımız var. Bitkili tankların vazgeçilmezleri. Çok da sağlıklılar. Onlar da Artemia ile besleniyorlar. Renkleri de formları da yerinde. Hemen yan tarafta kardinal neonlar var. Ve rasporalar var. Rasporalarımızı da şöyle alalım. Arkaya kaçmışlar. Rasporalar yalnız çok meraklılar.
Makrakantalar ve Malawi türleri. Aralarında ithal Malawiler var. Mesela şu. Birkaç tane sarı prenses, portakal, beyaz prensesler. Bunlar ithal. Geri kalanı yerli. Mesela şu yerli belli zaten. Mahmut abi. Makrakantalar da ithal. Çok da kaliteliler. Burada kılıçlarımız var. Kılıçlar da güzel bu arada. Hemen arka tarafta vatozlarımız var. Ve pengasus sevenler. Bluegrass genç lepisteslerimiz. Hemen yan tarafta Koi Tuxedo genç lepistesler. Burada Sri Lanka lepistesler var. Rengarenk. Bunların tankları da oldukça büyük. Paku mu pirana mı diye bayağı bir mesaj geldi. Efendim Paku. Biz bunlara pirana dedik çünkü ithalatçı pirana olarak gönderdi bize Nattari. Ama bunlar bak düşüyordum ha. Bunlar Paku efendim. Ama çok vahşiler ya, ben Pakuların bu kadar vahşi olduklarını bilmiyordum ya.
Ben de bilmiyorum.
Aşırı vahşiler.
Hatta
Birbirlerini parçalıyorlar. Sürekli yemliyoruz ama birbirlerini paramparça ediyorlar.
Kavga ayırıyoruz ya. Sakin olun çocuklar. Sakin olun ya. 2 dakika sakin ol ya. Sen karışma diye zıplıyormuşuz. Ve jumbo lepistesler. Boyutları bayağı büyük arkadaşlar. Çok fazla hamile var. Yavrulayan var ama yavruları ne yazık ki el atamadık. Yediler yavrularını. Jumbo lepistes isteyenler akvaryum kulübüne davetlisiniz. Burada da HP White lepisteslerimiz var. Birçoğu yavru verdi. Hatta sağda solda kaçışan yavrular vardı da müdahale edemedik. Bunlar da kendi yavrularını yiyenlerden. Canlı doğuran canlı yiyen. Erkeklerin formu falan çok iyi durumdalar. Bunlara da niye? Beyazlar ya bunlar da. Soran oluyor abi kaç tür lepistesiniz var arkadaşlar? Bunlar lepisteslerimiz şimdilik. Bilginize. Ve hemen diğer balıklarımıza geçiyoruz. Arkadaşlar transgenetik green terror. Arka fon beyaz olduğu için tam renklerini bize göstermiyorlar. Ama siz akvaryumunuzda bu balıkların ne kadar muhteşem renklere sahip olduğunu göreceksiniz. Transgenetik mavi ve kırmızı. Şöyle bir gösterelim. Aksolotlar, Meksika kökenli canlılar ve vücut organlarını onarabilen tek canlı. Bilim adamları üzerinde çalışmalar yapıyorlar şu anda. Etçiller. Ben akvaryumda lepisteslerle falan besleyeceğim diyenler için hemen söyleyeyim. Böyle bir fanteziye girmeyin. Bütün lepisteslerinizi yerler. Bak bir tanesi de burada yüzüyor. Çok da durgunlar ama bunlar için hani akvaryumlar oluşturursanız bunlar için doğal yaşamlarını araştırıp daha doğrusu ki buraya gelenlere bilgi veriyoruz. Hareketleniyorlar. Bir de güler yüzleriyle tanınıyor bunlar.
Evet, sürekli böyle bir suratlarında bir gülme ifadeleri var gibi.
Evet. Bu yalnız çok ciddi ya. Çok sevimli, bir o kadar da yumurta döken, oldukça sevdiğimiz orandalarımız. Yakalım abi ışıklarını onların da.
Evet. Renkler canlandı. İthal orandalar arkadaşlar, haberiniz olsun. Çok sevimliler. Hemen yan tarafa geçiyoruz. Şuna bak ya. Şuna bak ya, bak bak. Oranda isteyenler, oranda severler yine akvaryum kulübüne davetlisiniz. Daha geçtiğimiz günlerde yine yumurta döktüler ama döktükleri yumurtaları yediler. Efendim. Arkadaşlar nadir tür benekli köpekbalığı, altın rengindeler, haberiniz olsun. İsteyen varsa, ilgisini çeken varsa akvaryum kulübüne davetlisiniz. Ve çok büyüdüler yalnız. Bakın daha önceki videolarıma nazaran şu var ya şu, bu eşek kadar o, gel buraya. Kaçma oğlum. Seni ben takip edeceğim. Çok süratliler. Evet. Işıklarını açtığımız zaman birazcık böyle tedirgin oldular ama kaçmıyor oradan bak. Karınları ne kadar dolu görüyorsunuz. Kendimizi beslemiyoruz, bunları besliyoruz. Bayağı da büyük. Sen gel bakayım şöyle. 30 santimden büyüdü biliyor musunuz? Yani küçücük zaman zarfı içerisinde. Aslan parçası. Ve Oscar'lar. Ne kadar bunların boyutları?
13-14 santim civarı.
13-14 santim civarındalar. Doyuramıyoruz. Yem anında çok kavga ediyorlar birbirleriyle. Ben yiyeceğim, sen yiyeceksin diye. Şöyle ufka doğru yolculuk. Değerli arkadaşlar, burası tam 350 metrekarelik bir üretimhane. Buraya hepinizi bekliyoruz. Hafta sonu, özellikle hafta içi çalışıp da gelemeyenler için akvaryum kulübüne gelmek isteyenler açıklamalar kısmında zaten WhatsApp hattı numaramızı yazıyoruz. Ona göre İstanbul Yenibosna Güven Sokak'ta sizlere hizmet veriyoruz. Buyurun gelin.